Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir alet tanıtımı yapacağım. Bu alet Çin'den geldi. Bayağı bir uzun süre oldu geleli. Daha yeni işte biraz denedim ben gene. Biraz kontrol ettim ne amaçla nasıl kullanacağız diye. Şu an Türkiye'de satılıyor bu ürün aynı şekilde, aynısı. Bu ürünün amacı hani dediğine göre sizin oturduğunuz yerde kas yapmanızı sağlayacak bir cihaz diyor. Şimdi bir kutu açılımını yapalım sizlerle beraber ve incelemesine devam edelim. Evet. Kutu açılımı yapalım. Zaten önce resimlere bakalım. Ürünümüzde bir tane karın peti, iki tane kol pedi var bundan. Karın, kol, kalça, alt karın, üst kol, alt kol, bacak. Ayağı çalıştırabiliyorsunuz. Cihaz şöyle bir şekilde geliyor. Zaten kutusu bu. Smart Fitness diyor. Vesaire vesaire. Kutu açılımı yapalım da. Şimdi kutumuz içi başka bu. Başka bir şey yok kutumuzda. Şimdi ne yapalım? Şimdi bir tane kullanma kılavuzu var. Şöyle bir şey. Nasıl kullanma çalıştıracağını gösteriyor. Zaten buna bizim ihtiyacımız yok Türkler olarak. Bir tane kol pedi. Bir tane daha kol pedi. Bir tane karın kası çalıştırma pedi. 3 tane de alet geliyor. Şöyle göstereyim size ürünü. Malzeme kalitesi oldukça iyi aslında baktığınızda, dokunduğunuzda premium bir his veriyor mu? Veriyor. O kadar çok adi plastik hissi vermiyor. Şimdi ürünü baştan bakalım. Açalım, çalıştıracak. İki tane kalem pil lazım. Ben kalem pilleri önceden ayarladım. Bu da kumanda pili. AAA mesela bu. Açtırdık. Ve aslında burada şimdi on off açıyorsun, program diyorsun duruma göre. Buradan kapatıyoruz. Şimdi ilk önce bir bunu da deneyelim bu ürünü.
Ne işe yapıyor, yarıyor, nasıl yapıyor, hakikaten çalışıyor mu? İlk önce kolumuzu şöyle şuraya şöyle bir çalıştırdık, yapıştırdık diyelim. Ürünü şimdi ürünü her çok fazla bir kolun kası yok zaten bende. Ürünü açtırıyorum. Herhangi bir şey yok. Aha. Şu an kolum kendi titriyor. Hiçbir şey yapmıyorum, herhangi bir şey. Görüyorsunuz. Oo. Kolumun kasları tamamen kendi kendine çalışıyor. Şu kası çekebilecek miyim şurada? Oo. Oldukça fazla kasıyor karnım kası. Ya bu şöyle söyleyeyim. Size elektromanyetik dalga göndererek elektrik akımları kasını çalıştırmanızı sağlıyor ve şöyle söyleyeyim, işe yaradığını tahmin ediyorum ben. Çünkü normalde spor yaptığınızda kas aynı şekilde bu hareket bu şekilde çalışıyor. O da şu an bunu yapıyor. Evet. Biraz daha arttıralım diğerini. Of. Oldukça fazla bir şekilde karın kasıyor. Ve can acıtmıyor desek yalan olur. Şu an kasım öyle bir ağrıyor ki çalışmaktan. Oh. Ve yavaşlatalım. Öyle kapatalım. Şu petler zamanla eskiyebilir. Şunun şurası. Bu değiştirmek lazım sürekli. Çünkü yapıştır çıkart, yapıştır çıkar, çıkart. Bunlar şuraları eskiyebilir. Eskiyebilir. Eski olunca da artık yapışmaya başlar. O sıkıntı bir tek. Ama kolum şu an gerçekten de şöyle çalışmış gibi oldu. Size bunu da biraz daha tanıtayım. Ben şimdi aradım. Açıyorsunuz. Programı ayarlıyorsunuz. Daha sonra bastıkça verdiği şiddet artıyor. Kademe artıyor. Bastıkça azalıyor.
Bu karın için aynı şekilde bunu yapıştırıyorsunuz ve karın kaslarınızı çalıştırıyorsunuz. Benim karın kasımı göstermek istiyorum size. <laughs> Bu demek istemiyorum. Oldukça yağlı çünkü. Göbekliyiz. Standart Türk kası var. Ve ürün alınır mı? Ürün şu aslında: spor öncesi ısınma. Ya da siz o günkü sporunuzu yapamadınız. Kaslarınızı o gün çalıştıramadınız. Kaslarınızı sırf çalıştırmaya yönelik. Bu herhangi bir efor kaybettirir mi? O kadar bilgim yok. Profesyonel sporcu değilim ben. Ama sizin sarf ettiğiniz efor elbette ki vardı. Çünkü kol oldukça yoruldu. Kas oldukça yoruldu. Hatta kasım bayağı bir kasıldı yani kaslar. Bunun hepsini takıyorsunuz şunları şöyle. Hepsine. Bir karın. Bu karna, bunlar kola, göğüs petli, göğüse yapıştırıyorsun, çalıştırıyor. Bunun amacı zayıflatmak değil. Kasları biraz daha büyütmek olduğunu tahmin ediyorum. Sen o gün mesela spor yapamadın. Takıyorsun bunu, evde işin var. İş yaparken bununla yapabilirsin. Ne kadar işe yarar tabii tartışmalı. Yani bu tarz profesyonellikler var mı? O da var tabii ki bazı spor salonlarında. Bu tarz profesyonellikler. Ama dediğim gibi işe yarar mı? Büyük ihtimal yarar. Evet arkadaşlar, bölüm böyleydi. Kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın. Gelecek ürünlerde görüşmek üzere.